Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım yanlış anlaşılan Gülben Ergen'in ikinci kez koronaya yakalandığı ileri sürüldü. Kısa sürede gündem olan şarkıcı, Twitter hesabından yeni bir açıklama yaparak sağlık durumunun iyi olduğunu, koronavirüse yakalanmadığını söyledi. Olaydan dolayı telefonların susmadığını belirten Ergen, imdat diyerek isyan etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yaz aylarında hız kesmeden konserlerine devam eden Gülben Ergen'in sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım yanlış anlaşılınca ortalık bir anda karıştı. Twitter'dan yaptığı paylaşımda geçmişten bahsederken, korona oldum, diyen şarkıcının yeniden virüse yakalandığı düşünüldü. Ergen paylaşımında, korona oldum. Vakti ve sıram gelince iki kez aşımı oldum. Bir daha test yaptırmadım. Antikor baktırmadım. Üç oğlum yüz yüze eğitime başlayacak. Sağlık sektöründe emek veren herkese sevgim, saygım, anlayışım ve minnetim sonsuz, ifadelerini kullandı. Açıklamasından dolayı yanlış anlaşılan şarkıcının hakkında peş peşe haberler yapılıp telefonu susmayınca yeni bir paylaşım yaparak konuya açıklık getirdi. Koronaya yakalandığı düşünüldüğü için konserlerinin de iptal edildiği ileri sürülen ve telefonları susmayan Gülben Ergen, yeni bir paylaşım yaparak, yarın akşam İzmir'de, ertesi akşam Alaçatı'da üst üste iki konserim var. Tüm ekibimin telefonları susmuyor. Korona değilim yahu. Korona oldum atlattım dedim. İki aşımı oldum dedim. İmdat diyerek isyan etti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.